Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman çok farklı bir açılış yapıyordum ama bugün sizinle çok önemli bir konuyu paylaşmam gerektiğini fark ettim ve artık bu videonun çekilme zamanı geldi. Biliyoruz ki korona için şu dönemde hepimiz farklı tarifler deniyoruz, farklı şeyler öğreniyoruz. Yaptıklarımızdan bazılarından başarı buluyoruz, bazılarından bulamıyoruz ama benim eşim de korona geçirdi ve bu korona döneminde E, yapabileceğimiz en iyi tariflerden birisinden bahsedeceğim size. Bu tarifle koronayı da savacaksınız, bütün ağrılarınızı da, sıkıntılarınızı da ve koku alma, tat alma durumunuz hızlı bir şekilde yerine gelecek. Öncelikle ne yapıyoruz? Ben ısınan suyumun altını kapatıyorum ve size tarifi uygulamaya başlıyorum. Tarifimizde birkaç önemli detay var. Bu önemli detaylar şunu içeriyor. Öncelikle kullanacağınız mutlaka ama mutlaka karanfil olmalı. Karanfilin yanında bir adet çubuk tarçın. Toz tarçın, tarçın da kullanılabilir ama burada çubuk tarçın tercih etmemizin sebebi toz tarçının boğazınızda tortu olarak yapışmasını önlemek ve her derde deva olan çörekotu. Çörekotu sayesinde de çok çok rahatladığınızı hissedeceksiniz. Büyük faydasını göreceksiniz. Bu arada limonumun içinde bulunan şu aparat benim İzmir'de, İzban'da, İşporta'dan satın aldığım bir ürün. Hatta üç tanesi beş lira gibi bir fiyata almıştım ve benim için bir hayat kurtarıcı. Ee, oradaki işportacı kişinin tabiriyle söyleyeyim, yanaklarında çocuğun yanağını sıkar gibi diye nitelendirmişti. Horhor çeşmesinden akan su gibi aktığını göreceksiniz limonun demişti. Gerçekten sıkmak için ekstra bir şeyle e, uğraş vermiyorsunuz. O sebeple bu ürün çok çok faydalı. Şimdi benim bunları buraya dökme sebebim şuydu. Kaşık ölçüsüyle koymanız gerekiyor. Yaklaşık bir silme yemek kaşığı kadar e, çörekotu koymalısınız. Yine böyle on beş yirmi tane karanfil koymalısınız. Ve bir adet de çubuk tarçın. Şimdi malzemelerimizi sırayla içine bırakıyoruz. Öncelikle bir adet çubuk tarçın. Ardından ben yine tabağı tepeleme çevirerek koyacağım. Çünkü benim malzemelerim tam ölçüde. Şöyle hepsini birleştirebilirim. Karanfillerimi ve çörek otumu içine ekliyorum. Ve ardından içine limonumu sıkacağım. Şöyle tabağımızda kalan suyu. Bu limonun tamamını sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben limonu iyice sıkıştıracağım ve limonun tamamını içine sıkacağım.
Gördüğünüz gibi o kadar az malzemeden oluşuyor ki. Bu malzemeleri kullanarak aslında siz faydaya kavuşacaksınız. Gerçekten ne kadar işe yaradığını göreceksiniz tarifin. Bu arada e, benim limonumun içinin tamamen e, boşaldığını da söyleyebilirim. Şöyle açtığımda sadece ortası ve çekirdekleri kaldı. İyice sıkmış oldum limonumu. Ardından ne yapıyorum? Suyumu alıyorum ve üzerine dolduruyorum. Ben dökeceğimi bildiğim için altına peçete koydum. Biraz da hızlı bir şekilde doldurdum suyu. Ve üzerine kapağı kapatıp demlenmesini bekleyeceğim. Şöyle peçetesini de toplayalım. Tabanından. Ben biliyorum çünkü her zaman bir şeyleri dökerim. Kendinizi tanıyın arkadaşlar. Ve güzelce içeceğimi hazırladım. Bugün neden ekranda ben yokum? Aslında bugün hasta olduğum için ekranda yokum. Kendimi biraz kötü hissediyorum ve bir sağlık sorunum olduğunun farkındayım. Bu sağlık sorunumu da çözmek için yapabileceğim en önemli karışımlardan birisi benim için bu. Müthiş bir şekilde bardağımda da yazdığı üzere detoks etkisi göreceksiniz. Tuvalete gidiş miktarınızın arttığını ya da şöyle söyleyeyim, balgam söktürücü özelliğini fark edeceksiniz. Size bu e, karışımı kullanırken tavsiyem şu yönde. Kesinlikle ve kesinlikle günde iki bu büyük bardak ölçüsünü geçmiyorsunuz. İçtiğiniz e, miktar bu ölçüde kalmalı. Ek olarak içerisine başka bir malzeme koymanıza gerek yok. Yani karabiber gibi, bal gibi şeyler eklemeye e, lüzum yok. Bu kadarı yeterli olacaktır. Ve limonun e, içerisine koymuş olduğumuz çörekotunun, aynı şekilde kaynar suyun, e, tarçının ve bir de e, karanfillerin özleşmesi için de e, yine onun demlenme, dinlenme, bekleme süresi çok önemli. İçerisinde malzemeler kalıp bekleyip öyle de içebilirsiniz. Ya da tamamen süzüp öyle de tüketebilirsiniz. Hiçbir şekilde bir zararını görmeyeceğiniz, sağlık olarak size asla ve asla olumsuz etkilemeyecek bir içecek kendisi. Ve burada size şunu söylemek istiyorum ek olarak da. Ee, yine buna benzer tarifler göndereceğim, paylaşacağım ama bu tarif sizi koronadan kurtaracak, koronadan koruyacak. O sebeple bunu içmelisiniz. Eşim e, günde iki defa kullandı ve biz miktarını arttırdığımızda böyle e, vücuttaki salgıları arttırıp uzaklaştırdığı için e, eşimin artık hani balgam e, kustuğunu, istifra ettiğini e, gördük. E, burada da size hani fazla içmemenizi önermemizin tek sebebi şu. E, yoruyor. İnsan vücudundan sürekli atmak istediği için e, o mikrobu, o enfeksiyonu sizi yoruyor. Vücudunuzda bir yorgunluk oluşmasın, sakin şekilde uzaklaştırmış olun.
Videonun sonunda yine bana bağlandık. Kaçınılmaz son. Beni hep görüyorsunuz videolarda. Ama bu sefer gördüğünüz üzere ben de çok halsiz ve yorgunum. Hatta biraz daha canlı görünmek için, cildimin renginin iyi görünmesi için böyle yüzüme gözüme bir şeyler sürdüm. E, dudağım nemlensin, renklensin diye ruj falan sürdüm. Ama yani hiç halim yok. Gerçekten ayağa kalkacak gücüm yok diyebilirim. E, ve ben de toparlanmak için hemen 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 bu korona savaşı ilacımı yaptım. Bu benim için bir ilaç çünkü bitkisel şifaya inanan bir insanım ve gerçekten faydasını gören bir insanım. O sebeple siz de eğer bağışıklığınızı yükseltmek istiyorsanız, bağışıklık sisteminizin çalışmasını güçlendirmek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka böyle ekstra haplar, takviyelerden ziyade sebzelerden, meyvelerden ve bitkilerden şifa bulmayı deneyin demek istiyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.